Başlangıç değer probleminin çözümünün varlığı ve tekliği ile ilgili aşağıda 3 tane ifade var. Bu ifadelerin doğru ya da yanlış olduklarını söyleyeceğiz arkadaşlar. A şıkkında şöyle diyor. 2, 1 noktasını ihtiva eden bir bölgede çözüm yoktur. Çözümün varlığı ya da yokluğu karşı taraftaki şu fonksiyonun, yani şu fonksiyonun süreklilik bölgesiyle alakalıdır. Bu fonksiyon, bakın şu fonksiyon nerede sürekli? X büyük 2 bölgesinde sürekli. Ancak buraya baktığınızda bakın ne diyor? 2, 1. X eşittir 2 noktasında fonksiyon sürekli mi arkadaşlar? Değil. Bak teorem şöyle diyordu. Dikkat edin bak bu ifadeye. Fonksiyon sürekli ise çözüm vardır. Fonksiyon sürekli değilse çözüm yoktur diyemezsiniz. Teorem sadece şunu söylüyor arkadaşlar. Sürekli ise çözüm vardır. Ama sürekli değilse çözümün varlığı ve yokluğu hakkında bir şey diyemiyoruz. Şimdi fonksiyon 2, 1 noktasında sürekli mi? Değil. O zaman çözümü yoktur ya da vardır diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. O halde bu ifade yanlış. B'deki ifadeye geçelim. X büyük 3 bölgesinde çözüm vardır demiş arkadaşlar. Şimdi çözüm nerede var? Fonksiyonun sürekli olduğu bölgede, yani x'in 2'den büyük olduğu yerlerde çözüm var. Şimdi fonksiyon nerede tanımlı? 2'den büyük yerlerde tanımlı. 3'te de, dolayısıyla 3'te fonksiyon sürekli midir o halde? Süreklidir. 2'den büyük yerlerde sürekli ise 3'ten büyük yerlerde de nedir? Fonksiyon süreklidir. O halde ne diyeceğiz? Çözümün var olduğu bölge neresi? X'in 2'den büyük olduğu yerlerde çözüm vardır. Bu bölge şu bölgenin de içine düştüğü için 3'ten büyük yerlerde de fonksiyon süreklidir. Dolayısıyla 3'ten büyük yerlerde çözüm vardır arkadaşlar. C şıkkında ne diyor? Şu doğru. Bu doğru diyeceğiz bunu. C şıkkında x büyük 3'te çözüm var ve tektir.
Şimdi burada şuna bakmamız lazım. Çözümün var olduğunu zaten yukarıda B şıkkına söylemiştik. Tekliyle ilgili del f bölü del y fonksiyonuna bakıyorsunuz. Buraya bakıyorsunuz. Bu ne? Fonksiyonun, yani şu fonksiyonun y'ye göre türevi arkadaşlar. Aldık. Bu fonksiyon. Şimdi bu fonksiyon nerelerde sürekli? X büyüktür 2 bölgesinde sürekli. X büyüktür 3 bölgesinde sürekli mi? Haydi haydi sürekli. O halde del f bölü del y ve fxy fonksiyonu x büyük 3'te nedir? Sürekli. O halde bu bölgede, yani x büyük 3 bölgesinde çözüm var ve tektir. O halde ne diyeceğiz? Doğru. Evet. Sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar.